Arkadaşlar merhaba. İsmim Tutku. Ee, kullanmakta olduğum, kendime almış olduğum saatlerin e, bir nevi videosunu çekiyorum. İnceleme videosu demeyeceğim artık çünkü ben saat profesyoneli değilim. Ee, ama düşük maddi olarak düşük baremdeki saatleri, özellikle mekanik olmak üzere saatleri alıp kullanıp satıyorum. E, bu bağlamda da bugün e, elime geçti bir Quantum'u inceleyeceğim. Çok merak ederek aldığım bir saatti. E, otomatik bir mekanizması var. E, görüntüsü güzel. E, bu anlamda sizlere bugün Quantum'un e, Q master serisi otomatik bir saatini inceleyeceğim. Şöyle kutu, şöyle kutuyu kenara doğru alıyorum. E, saat Q master. Şöyle hemen bakıyorum. Tam kodunu da yine okuyacağım. Q M G bin yirmi dört beş yüz doksan saatin kodu. Quantum. Şöyle ilk, ilk izlenimimi söyleyeceğim. Gerçekten çok başarılı, e, güçlü duran bir saate benziyor. Bu bağlamda ben de şöyle e, klipsli tokasını açıyorum. Buradaki videodaki amacım, ya bu saati canlısını görememiş bir arkadaşımız vardır. E, almak istiyordur. Canlısını merak ediyordur. Biliyorsunuz ben de almadan önce birçok saate e, YouTube'u açıyorum ve YouTube'dan e, bakmaya çalışıyorum. E, yok, göremedim bu saatin bu tarz bir videosunu. Bu bağlamda da bu videoyu çekmeye e, karar verdim. Umarım alırken sizin için de bir karar verme videoyu, video bir karar verme e, olanağı sağlar. Hemen şöyle kısaca saati özetleyecek olursam, Quantum'un Q master serisi safir kristal bir cama sahip. Çok güzel bir cama sahip. Hafif bombeli bir cam. Ee, seramik bezel. Bezel dönmüyor. Ee, arkada transparan bir kapak var. Ee, N H otuz beş, e, Seiko'nun da kullanmış olduğu N H otuz beş mekanizmayı kullanıyor. Ee, güçlü bir, e, açıkçası daha önce de çekmiş olduğum bir Lorus saatim vardı. Hani Lorus'taki en büyük pişmanlığım kordondu. Burada daha kaliteli bir kordon var. Ee, bilezik güzel. Jübile bilezik, e, zannedersem dedikleri tarzda bir bilezik. Evet, artık saat terimlerini de e, ben de yavaş yavaş e, Erk Bey'den, e, Mert Bey'den öğreniyorum. Jübile bilezik dedikleri bir bilezik. E, şöyle kasası kalın bir kasa. N H otuz beş sığdırmışlar içine. <laughs> E, safir kristal.
Açıkçası ben tipini beğendim. Bu arada tipi e, bu Rado'da e, Kaptan Cook modeli tarzı. Bu da Kaptan Cook modelinde. Ee, özellikle bu böyle altınımsı, bakırımsı olanı seçtim. Bunun farklı renkleri var. Yeşili var, kırmızısı var, e, siyahı var. Ben özellikle bunu seçtim. Ha, güzel bir damat saati olabilir. E, dress e, giyimde hani e, takım elbise gömlek altında çok hoş durabilir. E, otomatik bir saat. Bu arada full fosforlu. Belki fosforu bilmiyorum hani gözükecek mi ama full fosforlu bir saat. Şöyle. Güzel bir saat. Ee, ben dediğim gibi hani maddi gücüm el verdiği müddetçe bu tür saatleri alıp fotoğrafını, videosunu çekeceğim. Tabii ki de satıyorum ben de. Daha üst modellere geçmek istiyorum. Şöyle kolumda da görmem, eğer görecek olursak şöyle. Kolda duruşu da gayet şık, gayet güzel. Hatta şöyle yine sağ tarafa da alalım. İnce bilekliyim. Hani bu bağlamda da kolda duruşu gayet güzel bir saat. Evet arkadaşlar, e, almayı düşünen olursa hani videom umarım katkı sağlar. Dediğim gibi e, güzel bir saat, alınır bir saat. E, yedi yani şöyle saatçideki fiyatı on iki bin lira. İndirimle dokuz on bin liraya veriyorlar. İnternette yedi yedi buçuk gibi bir rakamlara satılıyor. Yani otomatik bir saat istiyorsanız safir kristal camlı N H otuz beş Seiko e, mekanizmalı bir Quantum. E, arkadaşlar teşekkür ederim. Zaman ayırdınız. Bundan sonraki videom eğer internetten gelirse e, Orient, e, otomatik bir Orient çekeceğim. Güzel bir saat aldım. E, bundan sonraki videom Orient ile devam edeceğiz. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.